Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Adam bak.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Biz yemeği yedikten sonra eğlencesine dedik öyle insanlara bir şaka yapalım diye çıktık balkona. Ezanı açtık. Ondan sonra saat orada 18.51'de iftar açtık biz. 19.02'de biz bu videoyu çekiyorduk. Öylesine edelim dedik. Yok, olay çok yanlış anlaşıldı. Ezan okunsun ondan sonra şey olsun diye. Bu ezan ne diye yaptık onu ama yanlış anlaşıldı. Biz de dedik öyle bir anda çok farklı yerlere gittik onu. Belediye başkanı falan soruşturmadan şey paylaştı falan, bir anda ortalık karıştı. Biz iftardan 10 dakika sonra açtık ezanı ama 10 dakika önceymiş gibi gösterdiler. 18.51'de normalde ezan okunuyor. Biz açtık, öyle dedik şey anlasınlar. Bu ezan ne diye falan anlasınlar diye yaptık. Ama olay farklı oldu. Polis daha bu akşam geldi iftardan önce. Öyle geldi, konuştuk. Öyle uyardılar bizi, gittiler.